Bas oğlum bas. Bas çocuğum.
Tamam, bu kadar yeter.
Yok yok, yetmez yetmez, devam et. <laughs> Bas oğlum, bas bas bas. Bas.
Sen tutma, düşersin. Dön. Dön dön dön. Dön dön. Oğlum dönsene lan, dönsene. Bas, gaza basma, kendi gitsin. Gaza basma. Önüne bak, bak uçuruma gidiyor. Bak. Devam. Bas.
5-6 bin lira var mı bunlar?
Var. O kadardır. Çocuk nerede? Hard arazi var, oraya doğru gidiyor yalnız, bak görüyor musun? Düzde hiç gittiği yok. <laughs>
Tamam, yeter yeter yeter.
Dikkat et, direksiyonu buraya doğru kırabilir.
Ya ben.
Hayır ya, sen bana.